Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on beş Mart'a kadar gidenler dönüyor mu? Küslerde barış var mı? Tekrar ortak noktada buluşacak mısınız? Tekrar barış sağlayacak mısınız? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım, sevgili Oğlak Burcu ve karşı partnerlerine. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. Burcu özel yorum. Binlerce, belki de bir milyon var Oğlak Burcu veya karşı partnerleri, binlerce var. Milyon olmasa da belki de bir milyon, biliyor muyuz efendim? Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili oğlakların karşı partneri. Efendim bunlar da Oğlak Burcu. Ortak noktanız. Evet sevgili oğlaklar ve karşı partnerleri, on beş Mart'a kadar barışınız var mı efendim? Sevgili oğlaklar, karşı partneriniz yüzde ellisi efendim fırsat yakalamak istiyor. Tekrar sizinle barışmak için, yüzde ellisi de kaçış vaziyetinde, barışmak değil, tam tersi tabana kuvvet kaçmayı düşünüyor. Karşı partner fırsat yakalayıp sizinle barışmayı düşünür iken efendim siz de denge kurmaya çalışıyorsunuz. Biraz sıkıntılarınız var. Arkada denizinizde dalgalı bir vaziyette, gemiler de hiç iyi hoş durmuyor efendim. Biraz sıkıntılı bir vaziyetiniz var. Denge kurmaya çalışıyorsunuz. Özellikle de maddi sıkıntı var görülmekte efendim. Ortak noktaya bakıldığında arayış içerisindesiniz. Her iki tarafta hem sessizliğe çekiliyor hem arayış içerisinde efendim. Yan tarafa bakıldığında karşı partneriniz barış eli uzatmak istiyor, zafer yapmak istiyor, barışmak istiyor, murada gitmek istiyor. Karşı taraf bunu düşünürken efendim siz de ateşlerden canlanıyorsunuz.
Evet, ateşlerden canlanıyorsunuz efendim. Bazılarınız da biraz kızgınlık da duyabilir. Kızgınlık hissedebilir karşı partnerine. Ortak noktaya bakıldığında yine bir memnuniyetsizlik var. Yine maddi açıdan bir memnuniyetsizlik durumu var. Yine bir maddi açıdan memnuniyet. Hep bir memnuniyetsizlik içerisindesiniz. Bu vaziyet nereye gidecek? Tam ortak noktayı tutturamıyorsunuz. Partneriniz atağa geçmiş durumda. Biraz kabalaşabilir efendim. Kızgınlık duyabilir. Siz de şeytanın tutsağındasınız sevgili oğlaklar. Cazibe altındasınız resmen. Karşı partner maddi manevi gücünü ele almış durumda. İyi hissediyor kendini. Bu arada da siz değişimlere doğru gidiyorsunuz ama iletişim de isteyebilirsiniz. Sıkıntıları da askıya vereceksiniz sevgili oğlak burçları. Ortak noktaya bakıldığında buyurun efendim, barışınız geldi. Sevgili Oğlak Burcu, yüzde ellinizde barış var, yüzde ellinizde yok efendim. on beşine kadar, evet on beşinde daha doğrusu barışınız geliyor. yüzde elliniz barışıyor efendim. Giden de geriye dönecek, merak etmeyin. Ne diyor melekler? Hafifle diyorlar sevgili Oğlak Burcu'na ve karşı partnerine. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler hayatınıza akacak diyorlar efendim. Evet, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim ayran falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini arzu ederseniz, kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.